YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu kilo verirken göbeğimizde sarkma olmadan düz bir göbeğe sahip olmak. Bu nasıl olur ve nasıl başarırız? Evet, YouTube videoma geçmeden önce kısacık kendimden bahsetmek istiyorum. İsmim Ayşegül, kırk altı yaşındayım. Fransa'da yaşıyorum, evliyim ve üç çocuk annesiyim. Benim bundan yaklaşık iki sene önce bir kilo verme arayışlarına girdim. Ama kırk bir yaşında menopoza ayrılınca bende aşırı bir göbek yağlanması oldu. Ve her zaman ne zaman bir kilo verme yöntemine girsem göbeğim gider mi diye çok düşünüyordum. En büyük tedirginliklerimden bir tanesi, ya ben kilo verirken acaba göbeğimde sarkma olacak mı? Çünkü benim vücudum yani hiç alışkın olmadığım rakamlara ulaştıydı. Yani üçlü sayılara çıktıydım ben. Ve dedim ya ben spor yapmıyorum. Spor yapmayınca bu göbeğim nasıl eriyecek acaba? Ve gerçekten nereden başlayacağımı bilmiyordum. Yani o kadar çok kür denedim ki yani size samimiyetle söyleyeyim, e, yapmadım diyetler kalmamıştır. Lahana kürlerimi desem size, e, zayıflama çaylarımı, aralıklı oruç, yani e, çok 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 yöntem denedim ama başarısız oldum. Hatta bununla alakalı da benim hikayem var aşağılarda. Onları da bir göz atabilirsiniz. Sonradan e, iki bin yirmi senesinde Herbalife'la tanıştım. Ve dedim ki ya neden olmasın, bakalım neler olacak vücudumda. Ve benim hikayem iki Aralık iki bin yirmide başladı. İlk önce ben nasıl besleneceğimi öğrendim ve benim bu göbeğimin sarkma olmadan nasıl toparlanacağını öğrendim. Ve bunu önceden bilmiyordum. Ee, yani göbek yağınızın erimesi için lif tüketiminize çok dikkat edin. Yetişkin bir insanın yirmi beş ile otuz gram arasında life ihtiyacı var. Bu ne oluyor? Yani ne kadar? Misal ben size bir misal vereyim. Bir tabak taze fasulyeden üç buçuk dört gram lif alıyorsunuz. Ama düşün yani otuz grama ulaşana kadar yani en azından on tabak taze fasulyeyi kimse tüketemez. Çünkü o zaman gerçekten midemiz bulanıyor. Ondan sonra işte ben Herbalife'ın takviye edici gıdalarıyla, multifiberle e, bu benim e, lif ihtiyacımı karşıladım. Ve günde otuz gram lifin altına düşmedim. Ayrıca protein ihtiyacımı da karşıladım. Neden? Protein neden çok önemli bir de arkadaşlar? Siz kilo verme sürecinde olunca yeterince kadar protein almazsanız maalesef vücutta sarkmalar, sarkmalar oluyor. Ee, ve ben gündelik protein ihtiyacımı karşıladıktan sonra çok güzel bir şekilde göbeğimi toplamayı ve göbeğimi yok etmeye başardık. Evet yani e, çoğu kadının korkusu bu. Ya ben kilo verirken benim vücudumda sarkma olur mu? Hayır, sarkma olmuyor. Çünkü sizin önünüzde bir mentor, işini bilen bir koçunuz varsa bütün bu yolculuk daha keyifli ve daha kolay oluyor.
Eğer sen de şu an beni dinleyip ve diyorsan ki aslında benim de bir mentora ihtiyacım var, o zaman seni ücretsiz olarak YouTube kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Videoları da beğenmeyi unutmayalım. Ayrıca Instagram sayfamda da gündelik kilo kontrol hakkında bilgiler veriyorum. Instagram sayfamı da buraya bırakıyorum. Hatta aşağıdaki linklerden bana hemen ulaşabilirsiniz. Ve bunu söylemeyi unuttum, aklıma geldi. Bir de yani sen kabızlık sorunu yaşıyorsan o zaman işte göbeğinin küçülmesi biraz daha zorlaşıyor. Çünkü göbeğin tam alt sırasında bağırsaklarımız var. O bağırsakları da güzel çalıştırmak için ve o bağırsaklar yani e, sağlıklı olması için bütün püf noktaları sana veriyorum. Hatta bununla alakalı da bir videom var. Kabızlığa son diye. Ona da bir göz atabilirsin. Evet arkadaşlar, bugünkü YouTube videomuzun konusu buydu. Bir dahaki YouTube videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.